Birinci soruda numaralanmış cümlelerde geçen altı çizili sözlerden hangi ikisi anlamca birbirine en yakındır demiş. Bakalım, yapılacak işlerin hiç olmazsa bir kısmını bitirseydi ifadesinde bakın burada hiç olmazsa kelimesi en azından anlamını katmıştır. Aldığı paraları her nedense vermeye yanaşmıyordu ifadesinde ise her nedense sözcüğü burada cümleye herhangi bir sebeple anlamını katmıştır. En azından misafirlerin gitmesini bekleseydik ifadesinde ise en azından sözcüğü buraya hiç olmazsa anlamını katmıştır. Açık oturumlarda hiç yoktan tartışmalar çıkıyor ifadesinde ise hiç yoktan sözcüğü de buraya ne anlamı katmıştır? Sebepsiz yere tartışmalar çıkıyor anlamını katmıştır. Seçeneklere baktığımızda bakın bir ve üç numaralı cümlelerde geçen ifadelerin birbirine yakın bir biçimde kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı da cevabımız bir ve üçün olduğu A seçeneği olacaktır. İkinci soru, aşağıdakilerin hangisinde dokunmak sözcüğünün anlamıyla kullanımı birbirine uymamaktadır diyor. Bakalım, duygulandırmak, etkilemek. Hiçbir gözyaşının bana bu kadar dokunduğunu, yani bana bu kadar etki ettiğini hatırlamıyorum anlamına gelir. Duygulandırdığı anlamına gelir. A seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. İlişkin, değinmek, ilgili olmak. Eğitim konusuna dokunan birkaç yazı okudum ifadesinde eğitim konusuna değinen, eğitimle ilgili, eğitime ilişkin anlamına gelir. E, bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Hafifçe değmek. Rüzgar estikçe ağacın dalları antene dokunuyordu ifadesinde hafifçe değiyordu anlamına gelir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneği dursun. Sağlığını bozmak. Akşam yediğim yemek bana dokundu. Yani beni rahatsız etti. Sağlığımı bozdu anlamına gelir. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneğinde ise tedirgin etmek demiş. Bakalım, onun böyle davranması sinirlerime dokunuyor ama kimse bunu anlamıyor ifadesinde. Sinirlerine dokunuyorsa arkadaşlar ne yapıyordur onu? Kızdırıyordur değil mi? Kızdırmak anlamında kullanılmıştır. Tedirgin etmek anlamında kullanmamıştır. Bundan dolayı da cevabımız D seçeneği olacaktır. Üçüncü soru, durmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde çözmesi gereken bu kadar sorun dururken takındığı tavırlar bizi çok şaşırttı cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? Arkadaşlar bakın, çözmesi gereken sorunlar dururken demiş. Yani henüz Çözüme kavuşturulamayan anlamına geliyor değil mi? Henüz çözüme kavuşturulamamış anlamına geliyor. Dolayısıyla seçenekleri incelediğimizde yağmur durunca karşı tepede gök kuşağı göründü ifadesinde yağmur durunca yani kesilince anlamına geliyor. A seçeneğini o yüzden elemiş oluruz. Eski model bisikletin hala duruyor mu ifadesinde duruyor ifadesi burada nedir arkadaşlar? Satmadın mı anlamına gelir. Dolayısıyla bu da yukarıdaki anlamıyla uygun değildir. Bunu da elemiş oluruz. Cam kırıklarını görünce durup neler yaşandığını düşündüm ifadesinde durmak sözcüğü burada eylemsizlik yani hareketsizlik anlamına gelmiş. Bu da yukarıdaki anlamla uygun değildir. Bunu da elemiş olduk. Dolapta daha açılmamış iki kavanoz reçel duruyordu ifadesinde durmak sözcüğü burada mevcut ya da var anlamına gelmiş. Bu da yukarıdaki anlama uygun değil. Bunu da elemiş oluruz. Bebeğin aşıları duruyor, sen ona elbise alalım diyorsun ifadesinde bakın durmak sözcüğü tıpkı açıklama kısmındaki anlamıyla kullanılmış. Yani bebeğin aşıları duruyor. Henüz çözüme kavuşturulamayan bir durum var. Sen ona elbise alalım diyorsun. Yani elbise almaya gidiyorsun. Daha önemli bir sorun var. Henüz halledilemeyen bir problem var anlamında kullanılmış. O yüzden de yukarıdaki açıklamaya uygun olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, duymak sözcüğünün bu cümlelerde kazandığı anlamlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? İşitmek, ses almak, bir ruh durumu içine girmek, duyularla algılamak, haber almak, fark etmek. Bakalım. O gün sadece sessizliği bozan bir gürültü duydum ifadesinde duymak burada arkadaşlar işitmek anlamına gelmiştir. Biz buradan A seçeneğini çıkarabiliriz. Bunu elemiş olduk. Başarılarımı duyan yöneticilerden cazip teklifler aldım. Duyan kelimesi burada haber almak anlamında kullanılmıştır. O yüzden biz buradan da e, D seçeneğini çıkarmış oluruz. Bunu da elemiş olduk. Fesleğen kokularını avuçlarımda duydum. Buradaki duydum ifadesi nedir arkadaşlar? Hissettim anlamına gelir. Görmüş olduğunuz gibi bu da duyularla algılamak anlamındadır. Buradan da C seçeneğini çıkarmış oluruz. Bunu da elemiş olduk. Yetimlere böyle davrandığı için senden utanç duydum ifadesinde ise üzüldüm ya da arkadaşlar rencide oldum anlamlarına gelir. E bu nedir arkadaşlar? Bu da bir ruh durumu içine girmek anlamına gelmektedir. Biz buradan da B seçeneğini elemiş oluruz. E, bunu da eledik. Bu cümlelerde fark etmek anlamında kullanılmadığı için duymak kelimesi doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır.
Beşinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir işi can sıkıcı bir duruma sokmadan sona erdirmek anlamında bir söz kullanılmıştır diyor. Bakalım. Yönetici seçiminde çıkan tartışmalar zor da olsa tatlıya bağlandı ifadesinde arkadaşlar dikkat edecek olursanız tartışma ortaya çıkmış. Yani can sıkıcı bir durum oluşmuş. O yüzden yukarıdaki açıklamaya uygun değil, bunu elemiş oluruz. Yazarın su gibi akan dili okuyanın ruhunu ferahlatıyordu cümlesinde burada da böyle bir kullanım yok. Bunu da elemiş oluruz. Büyükleriyle konuşurken haddini aşmamak için çok dikkatli davranırdı. Burada da böyle bir durum yok. Bunu da elemiş oluruz. Espri dolu konuşmaları tadında bırakıp evinin yolunu tuttu. İşte arkadaşlar bakın, konuşmaları tadında bırakıp evinin yolunu tutmuş. Yani can sıkıcı bir duruma gelmeden esprilerini bırakmış, tadında bırakmış, sonra evine gitmiş. Yukarıdaki açıklamaya uygun olduğunu görüyoruz. Bunun için de doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Diğer seçeneğe de bakalım. Üniversiteden mezun oluncaya kadar oto tamircisinde çalıştı. Burada da böyle bir kullanım yok. Bunu da elemiş oluruz. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kuru sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. Kuru nedir arkadaşlar? Yaş, ıslak olmayan anlamına gelir. Bakalım, bu çorbanın yanına bir baş kuru soğan olsaydı ifadesinde kuru sözcüğü bu anlamda kullanıldığı için gerçek anlamdır. Çamaşırları kuru bir yerde korumalısınız. Bakın burada da yaş, ıslak olmayan anlamına gelir gerçek anlam. Kuru ekmekleri satıp yediğin günleri unutma sakın cümlesinde kuru sözcüğü burada gerçek anlamdır. Bahçenin kuru bir yerine halı serip bir süre dinlendik cümlesinde kuru sözcüğü burada yaş, ıslak olmayan anlamına gelir ve gerçek anlamdır. C seçeneğine baktığımızda ise yazarın kuru anlatımına rağmen olay örgüsü çok sağlamdı cümlesinde kuru sözcüğü burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Çünkü imge ve söz sanatlarından uzak anlamına gelmektedir. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Sıkı sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilen açıklamaya uygun kullanılmamıştır diyor. Bakalım. İlkelerine çok bağlı katı. Eczaneye sıkı bir yönetici alarak işleri rayına oturtturdum cümlesinde sıkı sözcüğü burada nedir arkadaşlar? Yönetici demiş. Sıkı yani ilkelerine bağlı katı anlamına gelir. Açıklamaya uygundur. Bunu elemiş oluruz. Zorlayıcı durum. Sıkıyı görünce kaçan dostlarımın olmasını istemiyorum ifadesinde hani zor durumları görünce anlamına gelir. Bu da açıklamaya uygundur. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneği dursun. İyice doldurulmuş, sıkıştırılmış anlamında. Buğdayları çuvallara sıkı doldurmazsan zarar ederiz ifadesinde zarar ediyorsa arkadaşlar hani çuvallarda boş kalmayacak şekilde sıkıca, sıkıştırarak anlamına gelir. Bu da açıklamaya uygundur. O yüzden bunu da elemiş oluruz.
Dikkatli, titiz, göz yummadan uygulanan anlamında sağlık memurları fırınları sıkı bir denetimden geçirdi ifadesinde ise titiz, e, dikkatli anlamına gelir bu da. O yüzden bu da açıklamaya uygundur. Bunu da elemiş oluruz. C seçeneğinde güçlü, çabuk ve hızlı demiş. Sıkı bir perhizle hedeflediğin kiloya gelebilirsin. Bakın arkadaşlar, burada sıkı kelimesi nedir? İstikrarlı demek istiyor değil mi? Yani e, düzenli bir perhizle anlamına geliyor. Katı, iyi bir e, perhizle demek istemiş. Bundan dolayı buradaki açıklamaya uygun düşmediğini görüyoruz. Bunun için de doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Sekizinci soru. Bu cümlelerde hazırlamak sözcüğünün aşağıdaki anlamlarından hangisi örneklenmemiştir diyor. Bakalım arkadaşlar. Faytonlar turistler için özenle hazırlandı. Bakın buradaki hazırlandı kelimesi ne anlama gelmiş? Önceden düzenlenmek anlamına gelmiş. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Yeni sınav sistemine uygun bir soru bankası hazırladık ifadesinde ise buradaki hazırlamak sözcüğü bir şeyi yararlanacak bir duruma getirmek anlamında kullanılır. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Engelliler için güzel bir eğlence hazırlamışlar. Peki bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu da bir şeyi ortaya koymak, düzenlemek, meydana getirmek anlamına gelir. O yüzden C seçeneğini de elemiş oluruz. Kardeşimi kötü habere hazırlamak hiç de kolay olmadı cümlesinde hazırlamak kelimesi alıştırmak anlamında kullanılmıştır. O yüzden B seçeneğini de elemiş oluruz. Bu cümlelerde önlem almak anlamında bir ifade olmadığı için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi gerçek anlamı dışında kullanılmıştır? Seni hatırlarım, sulara günün şavkı vurunca, seni hatırlarım, dalgalara ay renkler verince, seni görür gözüm uzaklarda, yollarda tozlar kalkarken, derin gecelerde dağ yollarında yolcu titrerken. Bakın arkadaşlar, hatırlamak gerçek anlamındadır. Renkler verince gerçek anlamdadır. Görür gözüm derken gerçek anlam, tozlar burada da gerçek anlamdadır. Fakat derin gecelerde ifadesinde derin sözcüğü burada uzun anlamına gelir ve mecaz anlamda kullanılmıştır. Bundan dolayı da cevabımız E seçeneği olacaktır. Onuncu soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Soru kitapçığınızı nokta nokta sayfaların eksik olup olmadığını, kitapçıkta nokta nokta hatalarının bulunup bulunmadığını kontrol ediniz. Bahsedilen problemler varsa kitapçığınızın nokta nokta için derhal salon görevlisine başvurunuz.
Arkadaşlar sınav anında bakın sınav kitapçığı düzeltilmez. Bunları elemiş oluruz. Yine sınav anında sınav kitapçığı yinelenmez arkadaşlar. Bunu da elemiş oluruz. Ancak kitapçık değiştirilir. Tamam mı? Bu ikisinden biri olacak cevap. Yine ikinci boşluğa ise yani şuraya e, kitapçıkta nokta nokta hatalarının bulunup bulunmadığını diyor. Arkadaşlar buraya dizgi değil ne olacak? Basım hataları olacak. Ondan sonra da alır almaz olması lazım. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. on birinci soru. İnmek sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde verilen açıklamaya uygun kullanılmamıştır? Arkadaşlar A seçeneği dursun. Uzamak, ulaşmak demiş. Sarmaşıklar bahçeden başlayıp balkona kadar iniyordu. Yani uzuyordu anlamına gelmiş. B seçeneği doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Gitmek, varmak. Akşam oldu mu köyün çocukları caminin önüne inerdi. Yani caminin önüne giderdi anlamına gelmiş. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Yıkılmak. Yoğun kar yüzünden konağın duvarları inmiş. Yani konağın duvarları yıkılmış. Bu da doğru. Bunu da elemiş oluruz. Sayısı azalmak. Üyemiz bu yıl otuz sekize indi ifadesinde sayının azaldığını söylüyor. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. A seçeneğinde ise hacmi küçülmek demiş. Onun için arsadan yirmi bin lira daha indim ifadesinde bakın burada inmek hacim küçültmek değil arkadaşlar, nedir? Fiyatı azaltmak anlamında kullanılmıştır. Yani fiyatı düşürmek anlamında kullanılmıştır. O yüzden bu yanlıştır. Bunun için de doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. on ikinci soruya. on ikinci soruda bu parçada geçen numaralanmış altı çizili sözlerin anlamsal karşılıkları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir diyor. Bakalım. Hasretinden Prangalar Eskittim kitabıyla Ahmet Arif'in şiiri de gün ışığına çıktı. Bakın burada gün ışığına çıkmak ne anlama gelir? Ortaya çıkmak anlamına gelir arkadaşlar. Devam edelim. Böylece Ahmet Arif'in Türk şiirinde de zaten öteden beri sağlamış olduğu yer. Öteden beri, geçmişten beri arkadaşlar anlamına gelir. Okurun gözünde de matematiksel bir kesinlik kazandı ifadesinde bakın matematiksel bir kesinlik dediğine göre matematik nedir arkadaşlar? Nettir değil mi? Yorumlar vardır fakat net sonuçlar ortaya çıkar. O, burada da bu anlama gelmiş. Seçeneklere baktığımızda bakın ortaya çıktı, oldum olası yani geçmişten beri ve netlik anlamına geliyor. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.